Auzu billahi minash Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu ve vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 14. işaret Resul Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın enva mucizatından bir nevi azimi duasıyla zahir olan harikalardır. Evet şu nevi kat'i ve hakiki tevatirdir. Cüziyat ve misalleri o kadar çoktur ki hesap edilmez. Misallerin çokları var ki onlar da mütevatir derecesine çıkmışlar. Belki tevatüre yakın meşhur olmuşlar. Bir kısmını öyle imamlar nakletmiş ki meşhur mütevatir gibi katiyeti ifade eder. Biz şu pek çok misallerinden tevatüre yakın ve meşhur derecesinde münteşir bazı misallerin numune olarak ve her misalinde birkaç cüz'iyatını zikredeceğiz. Birinci misal, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yağmur duası tevatür derecesinde ve çok defa tekrar ile daima suratla kabul olması başta İmam-ı Buhari ve İmam-ı Müslim Eym-i Hadis, nakletmişler. Hatta bazı defa minberi şerif üstünde yağmur duası için elini kaldırıp indirmeden yağmış. Sabıkan zikrettiğimiz gibi bir iki defa ordu susuz kaldığı vakit bulut geliyordu, yağmur veriyordu. Hatta nübüvvetten evvel ceddi Nebi Abdülmutalib Abdülmutalib Resulü Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın küçüklük zamanında mübarek yüzüyle yağmur duasına giderdi. Onun yüzü hürmetine gelirdi ki o, o hadise Abdülmutalib'in bir şiiriyle iştihar bulmuş. Hem vefat-ı nebeviden sonra Hazreti Ömer, Hazreti Abbas'ı vesile yapıp demiş, Ya Rab bu senin Habibinin amcasıdır. Onun yüzü hürmetine yağmur verir. Yağmur gelmiş. Hem İmam-ı Buhari ve Müslim haber veriyorlar ki yağmur için dua talep edildi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dua etti. Yağmur öyle geldi ki mecbur oldular. Aman dua et kesilsin. Dua ettiği birden kesildi. İkinci misal Tevatüre yakın meşhurdur ki Resul-i Ekrem vesselam sahabe ve imana gelenler daha kırka vasıl olmadan ve gizli ibadet etmekteyken dua etti. Allahümme a'izzel islame bi Ümmer ibni l-Khatab ev bi Amri Amr ibni hisham Bir iki gün sonra Hz. Ömer ibn l imana geldi ve İslamiyetin ilan ve izaz etmeye vesile oldu. Faruk unvanı alisini aldı. Üçüncü misal bazı sahabe-i güzine ayrı ayrı maksatlar için dua etmiş, duası öyle parlak bir surette kabul olmuş ki, o kerameti duaya mucize derecesine çıkmış. Ez cümle başta Buhari ve Müslim haber veriyorlar ki, İbni Abbas'a şöyle dua etmiş. Allahümme faqlihu fid dini ve allimhu te'vile. Duası öyle makbul olmuş ki, İbni Abbas tercümanı Kur'an unvanı zişanını, ve habrul yani alame ümmet rütbeyi kazanmış. Hatta çok genç iken Hz. Ömer onu ulema ve kudamayı sahabe meclisine alıyordum. Hem başta İmam-ı Buhari ehli kütüphü sahiha haber veriyorlar ki Enes'in validesi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a niyaz etmiş ki senin hadimin olan Enes'in evlat ve malah hakkında bereket ile dua et. O da dua etmiş Allahümme eksir malahu ve veledahu ve barik lehu fima demiş. Hazreti Enes ahir ömründe kasem ile ilan ediyor ki ben kendi elimle yüz evladımı defnetmişim. Benim malım ve servetim itibar, itibarıyla itibarıyla da hiçbirisi benim gibi mesut yaşamamış. Benim malımı görüyorsunuz ki pek çoktur. Bunlar bütün duayı nebeviyenin bereketindendir. Hem başta İmam Beyhaki ehli hadis haber veriyorlar ki aşere-i Abdurrahman bin Avfa Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Kesret mal ve bereketle dua etmiş. O duanın bereketiyle o kadar servet kazanmış ki bir defa 700 deveyi yükleriyle beraber bir sebilillah tasadduk etmiş. İşte yine nebeviyenin bereketine bakınız. Barek Allah deyiniz. Hem İmam Buhari başta olarak raviler naklediyorlar ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Urve İbni Ebi Cade'ye ticarette kar ve kazanç için bereketle dua etmiş. Urve diyor ki ben bazı küfe çarşısında duruyordum. Bir günde 40 bin kazanıyordum. Sonra evime dönüyordum. İmam Buhari der ki toprağı da eline alsa onda bir kazanç bulurdum. Hem Abdullah İbni Cafer'e kesret mal ve bereket için dua etmiş. Hazreti Abdullah İbni Cafer o derece servet kazanmış ki o asırda şöhretgir olmuş. O bereketli duayı nebevi hasıl olan serveti kadar sahvetle de iştihar etmiş. Bu neviden çok misaller var numune için bu dört misalle iktifa ediyoruz. Hem başta İmam-ı Tirmizi haber veriyor ki Sad İbni Ebi Vakas için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Selam dua etmiş. Allahümme ecib davetehu demiş. Sad'ın duasının kabulü için dua etmiş. O asırda Sad'ın bedduasından herkes korkuyordu. Duasının kabulü de şöhret buldu. Hem meşhur Ebu Katade'ye ferman etmiş. Eflahallahu vecheke Allahümme barik fi fişarihi ve beşerihim diye genç kalmasına dua etmiş. Ebu Katade 70 yaşında vefat ettiği vakit 15 yaşında bir genç gibi olduğu nakli sahi ile şöhret bulmuş. Hem meşhur şair Nabiga'nın kısa meşhuresidir ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında bir şiirini okumuş. Şu fıkra Bellagna sema'e mecduna ve sena'una ve inna nuridu Yani şerefimiz göğe çıktı biz daha üstüne çıkmak istiyoruz. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam mülatefe suretinde ferman etti. İla eyne ya Ebu Aleyla dedi. İla cenneti ya Resulallah. Yani Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Latife olarak dedi. Gökten öbür tarafa neyi, nereyi istiyorsun ki şiirinde orayı niyet ediyorsun? Nabiga dedi, göklerin farkında cennete gitmek istiyoruz. Sonra bir manidar şiirini daha okudu. Resul-i Ekrem vesselam dua etti la yefdudi illa yefdudi lahu faker. Yani senin ağzın bozulmasın. İşte o dua yine nebevinin bereketiyle o nabiga 120 yaşında bir dişi noksan olmadı. Hatta bazı bir dişi, bir dişi düştüğü vakit yerine bir daha geliyordu. Hem nakli sahi ile İmam Ali için dua etmiş ki Allahümme kfihil harra vel karra. yani Ya Rab soğuk ve sıcağın zahmetini ona gösterme. İşte şu dua bereketiyle İmam Ali kışta yaz libasını giyerdi, yazda kış libasını giyerdi. Der idi ki, o duanın bereketiyle hiçbir soğuk ve sıcağın zahmetini çekmiyorum. Hem Hazreti Fatıma için dua etmiş, Allahümme la ha, yani açlık elemini ona verme. Hazreti Fatıma der ki, o duadan sonra açlık elemini görmedim. Hem tufeil hem Tufel İbni Amr Resulü Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan bir mucize istedi ki götürüp kavmine göstersin. Resulü Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Allahümme nevir lehu demiş. İki gözü ortasında bir nur zuhur etmiş. Sonra değneği ucuna nakl olmuş. Bunun ile zinnur diye iştihar bulmuş. İşte bu vakalar hadisi meşhur edendir ki katip katiyet peyda etmişler. Hem Ebu Hureyre Resulü Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a şekva etmiş ki Nisyan bana arız oluyor. Resulü Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş bir mendil şeklinde bir şey açmış. Sonra mübarek avucuyla gayipten bir şey alır gibi öyle avucunu oraya boşaltmış. 200 defa öyle yaparak Ebu Hüreyre'ye de, Ebu Hureyreye demiş. Şimdi mendili toplağa toplamış. Bu sırrı manevi duayı nebevi ile Ebu Hüreyre kasem eder ki ondan sonra hiçbir şey unutmadım. İşte bu vakalar hadisi meşhur edendirler. Dördüncü misal Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bedduasına mazhar olmuş birkaç vakayı beyan ederiz. Birincisi Terviz denilen Fars padişahı Nâme-i Nebeveyi yırtmış. Resulü Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'a haber geldi. Şeyle beddu etti. Allahumma nazihhu. Ya Rab, nasıl mektubumu paraladı? Sen de onu ve onun mülkünü parça parça et. İşte şu bedduanın tesiriledir ki o Kisra Terviz'in oğlu Şirvey hançer ile onu paraladı. Saad İbni Ebi Vakkas da saltanatını parça parça etti. Sasaniye devletinin hiçbir yerde şefketi kalmadı. Fakat Kayser ve melikler Name-i Nebeviye hürmet ettikleri için mahvolmadılar. İkincisi tevatüre yakın meşhurdur ve ayet-i Kur'aniye işaret ediyor ki bidayet İslam'da Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam mescid Haram'da namaz kılarken Rüesai Kureyş toplandılar. Ona karşı gayet bed bir muamele ettiler. O da o vakit onlara beddua etti. İbni Mesud der ki, Hasem ederim o bed muameleyi yapan ve onun bedduasına mazhar olanların Gazze-i Bedir'de birer birer laşelerini gördüm. Üçüncüsü, Mudariye denilen Arap'ın büyük bir kabilesi Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı tekzip ettikleri için onlara kaht ile beddua etti. Yağmur kesildi, kaht gala baş gösterdi. Sonra Mudariye kavminden olan kabileyi Kureyş resul Ekrem aleyhissalatü vesselam'a iltimas ettiler. Dua etti, yağmur geldi, kahtlık kalktı. Bu vaka tevatür derecesinde meşhurdur. Beşinci misal, hussi adamlara bedduasının dehşetli kabulüdür. Bunun çok misalleri var. Kat'i üç misali numune olarak beyan ederiz. Birincisi, Utbe İbni Ebi Leheb hakkında şöyle beddua etti. Allahümme sellit aleyhi kelben min kilabik. Yani Ya Rab, ona bir itini musallat et. Sonra Utbe sefere giderken, bir arslan gelip kafile içinde onu arayıp bulmuş, parçalamış. Şu vaka meşhurdur. Eymi hadis nakil ve tasih etmişler. İkincisi Muhalim İbni Cesame'dir ki Amir İbni Azbat'ı Gadir ile katletmişti. Halbuki Amiri resul Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onu cihat ve harp için kumandan edip bir bölük ile göndermişti. Muhallim de beraberdi. Bu kadrin haberi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a yetiştiği vakit hiddet etmiş. Allahümme la tegfirli muhallimi diye beddua buyurmuş. Yedi gün sonra o muhallim öldü. Kabre koydular, kabir dışarıya attı. Kaç defa koydularsa yer kabul etmedi. Sonra mecbur oldular ki iki taş ortasından muhkemce bir duvar yapılmış. O surette yer altında setredilmiş. Üçüncüsü Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam görüyordu. Bir adam sor eliyle yemek yer ferman etmiş kul bi yeminik sağ elinle ye demiş o adam demiş la estetiu sağ elimle yapamıyorum Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam demiş la estetate diye beddua etmiş kaldıramayacaksın işte ondan sonra o adam sağ elini hiç kaldıramamış altıncı misal Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın hem duası hem temasından zuhur eden pek çok harikalarından katiyet kesbetmiş birkaç hadiseyi zikredeceğiz. Birincisi Hazreti Halid İbni Velid Hazreti Halid İbni Velid'e Seyfullah'a birkaç saçını verip nusretine dua etmiş. Hazreti Halid o saçları külahında hız etmiş. İşte o saç ve duanın bereketi hürmetine hiçbir harbe girmemiş. illa muzaffer çıkmış. İkincisi Selman-ı Farisi evvelce Yahudilerin abdiymiş. Onun seyitleri onu azat etmek için çok şeyler istediler. 300 hurma fidanını dikip meyve verdikten sonra 40 okuya altın vermekle azat edilirsin dediler. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselama geldi beyan hal etti. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam kendi eliyle Medine civarında 300 fidanını dikti. Yalnız bir tanesini başkası dikti. O sene zarfında Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın diktiği bütün fidanlar meyve verdi. Yalnız bir tek başkası dikmişti o tek meyve vermedi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onu çıkardı, yeniden dikti, o da meyve verdi. Hem tavuk yumurtası kadar bir altını, ağzının tükürüğünü ona sürdü, dua etti. Selman'a verdi, dedi git Yahudilere ver. Selman-ı Farisi gidip o altından kırk okiyeyi onlara verdi. O tavuk yumurtası kadar olan altın eskisi gibi baki kaldı. İşte şu vaka Hz. Selman-ı Pakin Sergüzeşte'yi hayatının en mühim bir hadise-i mucize karanesidir. ...muteber ve mefsuk imamlar haber vermişler. Üçüncüsü, Ümmü Malik isminde bir sahabiye... ...Ukke denilen küçük bir yağ tulumundan... ...Resul-i Ekrem Vesselam'a yağ hediye ederdi. Bir defa Resul-i Ekrem Vesselam... ...ona dua edip Ukke'yi vermiş. Ferman etmiş ki onu boşaltıp sıkmayınız. Ümmü Malik Ukke'yi almış. Ne vakit evlatları yağ isterlerse... ...bereketi dua ı nebeviyle Ukke'de uk uk yağ bulurlardı. Hayli zaman, hayli zaman devam etti... Sonra sıktılar bereket kesildi. Yedinci misal Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın duasıyla ve temasıyla suların tatlılaşması ve güzel koku vermesinin çok hadiseleri var. 2 üç taneyi numune olarak beyan ederiz. Birincisi İmam Beyhaki başta ehli hadis haber veriyorlar ki bir Kuba denilen kuyunun suyu bazı kesiliyordu yani bitiyordu. Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam abdest suyunu içine koyup dua ettikten sonra kesretle devam ettiği daha hiç kesilmedi. İkincisi başta Ebu Nuaym Delaili'nin nübüvvette ehli hadis haber veriyorlar ki Enes'in evindeki kuyuya Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam tükürüğünü içine atıp dua etmiş. Medine-i en tatlı su o olmuş. Üçüncüsü İbn-i Mace haber veriyor ki Ma-i Zemzem'den, Ma Zemzem'den bir kova su Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselama getirdiler. Bir parça ağzına aldı kovaya boşaltı Kova mis gibi rayha verdi. Dördüncüsü İmam Ahmet İbni Hanbel haber veriyor ki bir kuyudan bir kova su çıkardılar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam içine ağzının suyunu aktıp kuyuya boşalttıktan sonra mis gibi rayha vermeye başladı. Beşincisi Ricalullah'tan ve İmam-ı Müslim ve Ulema-i Mağrib'in mutemedi ve makbulu olan Hamad İbni Selam'a haber veriyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam deriden bir tuluğa su doldurup ağzına öflemiş dua etmiş. Bağladı bir kısım sahabeye verdi ağzını açmayınız. Yalnız abdest aldığınız vakit açınız demiş. Gitmişler abdest almak vaktinde ağzını açmışlar. Görüyorlar ki halis bir süt ağzında da kaymak yağ. İşte bu beş cüz, cüzü bazıları meşhur bazı da mühim imamlar naklediyorlar. Bunlar ve burada nakledilmeyenlerle mecmu manevi tevatür gibi bir mucize-i mutlakanın tahakkukunu gösteriyorlar. 8. misal Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mes ve duasıyla sütsüz ve kısır keçilerin mübarek elinin temasıyla ve duasıyla sütlü hem çok sütlü olmaları misalleri ve cüziyatları çoktur. Biz yalnız meşhur ve kat'i iki üç misali numune olarak zikrediyoruz. Birincisi, ehl Siyer'in bütün muteber kitapları haber veriyorlar ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir Sıddık ile beraber hicret ederken, Atiket Bintil Tilhuzaiye denilen Ümmü Mabet hanesine gelmişler. Gayet zayıf, sütsüz, kısır bir keçi orada vardı. resul Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Mabed'e ferman etti. Bunda süt yok mudur? Ümmü Mabed demiş ki bunun vücudunda kan yoktur. Nereden süt verecek? resul Ekrem Aleyhisselatü Vesselam gidip o keçinin beline elini sürmüş. Memesini de mes etmiş, dua etmiş. Sonra demiş, kap getiriniz sağınız. Sağdılar Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir Sıdık ile içtikten sonra o, ona, o hane halkı da doyuncaya kadar içmişler. O keçi kuvvetlenmiş, öyle de mübarek kalmış. İkincisi Şat İbni Mesud'un İbni Mesud'un meşhur kısasıdır ki İbni Mesud İslam olmadan evvel bazıların çobanıydı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ebu Sıddık ile beraber İbni Mesud'un keçileriyle bulunduğu yere gitmişler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam İbni Mesud'dan süt istemiş. O da demiş keçiler benim değil başkasının malıdırlar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam demiş kısır sütsüz bir, bir keçi bana getir. O da iki senedir teke görmemiş bir keçi getirdi. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam eliyle onun memesine mesfedip dua etmiş. Sonra salmışlar, halis bir süt almışlar, içmişler. i̇bn Mesud bu mucizeyi gördükten sonra iman etmiş. Üçüncüsü, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın murdiyası yani süt annesi olan Halime-i Sadiye'nin keçilerinin kısa meşhuresidir ki, o kabilede bir derece kahlık vardı. Hayvanat zayıf ve sütsüz oluyordular ve tok oluncaya kadar yemiyorlardı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam oraya süt annesinin yanına gönderildiği zaman onun bereketiyle Halime-i Sadiye'nin keçileri akşam vakti başkalarının hilafına olarak hem tok ve memeleri dolu olarak geliyorlardı. İşte bunun gibi siyer kitaplarında daha başka cüz'iyatları var fakat bu numuneler asıl maksada kafidir. 9. Misal Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bazı zatların başını ve yüzünü mübarek eliyle mesvedip dua ettikten sonra zahir olan harikaların çok cüz'iyatından iştihar bulmuş bir numune olarak beyan ediyoruz. Birincisi Umer İbni Sad'ın başına elini sürmüş dua etmiş. 80 yaşında o adam o duanın bereketiyle öldüğü vakit başında beyaz yoktu. İkincisi Kays İbni Zeyd'in başına elini koyup mesedip dua etmiş. O duanın bereketiyle 100 yaşına girdiği vakit Mesih'in tesiriyle bütün başı beyaz yalnız Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın elini koyduğu yer simsiyah olarak kalmış. Üçüncüsü Abdurrahman İbni Zeyd İbni Hattab hem küçük hem çirkin idi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam eliyle başına mesedip dua etmiş. O duanın bereketiyle kamet en bala kamet ve sürece en güzel bir surete girmiş. Dördüncüsü Aiz İbni Amr'ın Gazve-i Huneyn'de yüzü yaralanmış. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam eliyle yüzündeki kanı silmiş. Resul-i Resul Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın elinin temas ettiği yer parlak bir nuraniyet vermiş ki muhaddisler kaguretil feres tabir etmişler. Yani Doru atın alnındaki beyaz gibi temas seri öyle parlıyordum. Beşincisi Katade İbni Milhan'ın yüzüne elini sürmüş. Dua etmiş Katade'nin yüzü ayna gibi parlamaya başlamış. Altıncısı Ümmül Mü'minin, Ümmü Seleme'nin kızı ve resul Ekrem Aleyhisselatü üvey kızı Zeynep küçükken resul Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, onun yüzüne abdest suyu atıp taltif etmiş. O suyun temasından sonra Zeynep'in hüsn ve cemali acip suret almış. Bediül Cemal olmuş. İşte şu cüziyatlar gibi daha çok misaller var. Onların çoğunu eyme hadis nakletmişler. Bu cüziyatın her birini haber-i vahid ve zayıf farz etsek dahi yine mecmu manevi bir tevatür hükmünde mutlak bir mucize Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'ı gösterir. Çünkü bir hadise ayrı ayrı ve çok suretlerle nakledilse asıl hadisenin vuku katli olur. Suretlerin her biri zayıf dahi olsa yine asıl hadiseyi ispat ediyor. Mesela bir gürültü işitildi. Bazıları, bazıları dediler ki filan ev harap oldu. Diğeri başka ev harap oldu dedi. Daha başkası başka bir evi söyledi ve hakeza. Her bir rivayet haberi vahid de zayıf da hilaf ve vaki de olabilir. Fakat asıl vaka ki bir ev harap olmuş o katidir. onda bütün tefiktirler. Halbuki bahsetmemiş şu altı cüz'iyat hem sahihtirler hem bazıları şöhret derecesine çıkmışlar. Faraza bunların her birini zayıf adetsek tefsilde mutlak bir hane harap olması gibi yine cüz'iyatın mecmuunda mutlak bir mucize-i Ahmediyye aleyhissalatü vesselamın vücudunu katiyen gösterir. İşte Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın mucizat bahiresi her bir nevi de kat'i olarak mevcuttur. Cüz'iyatı dahi o külli ve mutlak mucizenin suretleri veyahut muneleridir Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın nasıl ki eli, parmakları, tükürü, nefesi, sözü yani duası çok mucizatın mebdeyi oluyor. Aynen öyle de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sayırla taifi ve duyguları ve cihazatı çok harikalara medardır. kütüb siyer ve tarih o harikaları beyan etmişler. Siret ve suret ve duygularında çok delaili nübüvvet bulunduğunu göstermişler. Subhaneke la ilmelena illa ma'a lemtena inneke entel alimil hakim. Ve ahiru davah minel rabbil alemin. Fatiha.